Ömer? Tabii, tabii gelebilirsin. Görüşürüz. Ömer, iyi ki aradın. Ben de bunu almıştım.
Biraz konuşmak istiyordum seninle.
İyi, otursana canım.
Sana teşekkür ederim. Salih Bey'e avukat göndermişsin.
Tabii gönderecektim. Salih Efendi bizim emektarımız. Yıllardır hizmetimizde.
Yani bu kadar sessiz, sakin, kendi halinde bir insan bunu nasıl yaptı ben anlayamadım.
Ah Ömerciğim, ben sana bunu daha önce de söylemiştim. Bizim dünyalarımız çok farklı. Onların dünyasında renk tonu yok. Her şeyi siyah beyaz görüyorlar. Bak Mert'e. Seni bıçakladı, kızı kaçırdı. O uysal Salih Efendi bile katil oldu.
Ya olay benim gözümün önünde oldu Gülfem. Yani bir kazaydı.
Tamam da adamcağız ölüme sebebiyet vermekten yargılanıyor. Kim bilir kaç yıl yer.
Ben de seninle bunu konuşmak istiyorum. Yani Salih Bey içerideyken kızların durumu ne olacak? Durum çok hassas. Yani kızlarından biri okuyor. İkisi işsiz. Mesude'nin durumu zaten ortada.
Benden ne istiyorsun Ömer?
Gülru benim yardım etmemi istemiyor. Senden ricam en azından Salih Bey'in durumu netleşene kadar kızları ortada bırakmaman. Ne gerekiyorsa ben karşılarım. Biz kendi aramızda hesaplaşırız. Gülfem biliyorum. İstediğim şeyin senin için ne kadar zor bir şey olduğunun farkındayım. Ama yardımına ihtiyacım var.
Açıkçası bana böyle bir şey söyleyebileceğini hiç beklemezdim Ömer. Sonra konuşalım mı?
Olur. İyi geceler.
Sana da.
Sen benden nasıl böyle bir şey beklersin ya?
Buyurun Gülfem Hanım. Kahvaltı hazırlıyordum. Geç mi kaldım?
Önce şu işi bitirelim artık. Git kızları çağır, hemen gelsinler.
Tabii.
Ya Mesude, bak biz kendi karnımızı zor doyuruyoruz ya. Bak 3 kişi diyorsun. Allah'ını seversen Mesude, ben tek başıma nasıl doyurayım o kadar insanı ya?
Yener, onlar benim kardeşim.
Enişte merak etme. Gerekirse okulu bırakırım, gene de minnet etmem ben sana.
Hı.
Ya nereye gidiyorsun? Otur şuraya.
Bak hareketlere bak Allah'ını seversen ya. Ama var ya bunları hep sen şımartıyorsun ha. Benim otoritemi sarsıyorsun Mesude.
Abla, enişte. Ya biz bakarız başımızın çaresine. Ne olur bir de siz tartışmayın.
Nasıl bakacağız kızım ya? Ha? İş mi var sanki? Kolay da bulup çalışmak, ev geçindirmek.
Halide Hanım.
Gülfem Hanım sizi bekliyor. Hepinizi.
İşte nihayet atıyor bizi evden ya. Haklı ama kadın ya, haklı. Kına yak şimdi sen de.
Yonca yeter.
Ya kızlar, ne oluyor? Bir dakika sakin olun. Ne dedim ben size ya? Böyle bir zamanda birlikte olmamız lazım. Çok şükür evimiz var. Gerekiyorsa ben gündelik temizliğe de giderim.
Ya Mesude Allah'ını seversen bak 6 kişi diyorsun kızım ya. Ya bir ölç, tart, biç. Bu kadar insan nereye sığacak bizim evde ya? Bak Mine de gelecek haftaya kalmadan memleketten. Ya Mesude yapma Allah'ını seversen ya.
Yener, beni söyletme. O ev babamın.
Vay. Bu lafı ettin ha Mesude. Yani şu kulaklar bu lafı duydu ha. Puh, yazıklar olsun sana be.
Hadi gidelim, hadi gidelim bitsin. Bu iş ne olacaksa olsun işte.
Günaydın Gülfem Hanım.
Günaydın canım.
Bir şey konuşabilir miyiz?
Şimdi olmaz. Halletmem gereken bir iş var.
Gülru ve Cihan'la ilgili.
Çabuk söyle.
Gece Cihan'la biraz konuştuk. Gülru'yu buradan göndereceğinize inanıyor.
Doğru, göndereceğim ve onun buna alışması gerek. Başka yolu kalmadı artık.
Cihan ona evlenme teklif etmeyi düşünüyor. Ben konuşmaya çalıştım ama dinlemedi. Evlenirsem Gülru burada benimle kalabilir diyor.
Ya inadına bekletiyor bizi, ezecek ya.
Kız sus. Zaten burnumdan soluyorum.
Ben yokken burada işler nasıl yürüyordu bilmiyorum. Babam hayatta olsaydı, Gülru'nun, Yonca'nın, Salih Efendi'nin neden olduğu bunca probleme ne tepki verirdi bilmiyorum. Benim kadar sabırlı olabilir miydi? Onu da bilmiyorum.
Halide! Halide!
Cihan Bey?
Git Gülru'yu çağır bana.
Gülru'yu mu?
Gülru'yu çağır bana, Gülru gelsin buraya.
Gülru aşağıda.
Aşağıda.
Size daha önce de söyledim. Sipahiler sadakate çok önem verirler ve kendilerine yapılanları asla unutmazlar.
Gülfem Hanım, gitmemizi isteyeceksiniz biliyoruz. Biz de zaten...
Söyleyeceklerim bitmedi. Salih Efendi, sadakatinden şüphe etmediğimiz bir hizmetlimizdir. Ve zor zamanında arkasında durmayı borç biliriz. Yonca, yarın sabah itibariyle tekrar hastanede çalışmaya başlayabilirsin. Personelden Ayşe Hanım'la görüşeceksin. O sana ne iş yapacağını söyleyecek. Mesude, mutfakta çalışmaya devam edebilirsin. Çiçek, okul masraflarını ben üstleniyorum.
Teşekkür ederim.
Gülfem Hanım, çok teşekkür ederiz. Ama biz ablalarıyız Çiçeğin. Eğitim masraflarını karşılamak için ne gerekiyorsa elimizden geleni yaparız.
Sen de babamın bursuyla okumadın mı Gülru? Bu neyin gururu böyle? Ha yoksa sen kardeşlerinin içinde tek üniversite mezunu mu olmak istiyorsun?
Neyse. Nerede kalmıştık? Ah, Gülru. Sen de atölyede yanımda çalışmaya başlayabilirsin artık. Elbette müştemilatta kalmaya devam edebilirsiniz. Babanızın tahliyesi için avukatım ne gerekiyorsa yapacak. Hatta bugün onunla bir görüş ayarlatacağım size. Evet, bu kadar.
Gülfem Hanım, sağ olun. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Gülfem Hanım çok teşekkür ederiz. Asla pişman olmayacaksınız.
Sen de bir şey mi diyecektin Gülru?
Yani çok teşekkür ederiz.
Evet, gidebilirsiniz.
Gülru. Gülfem Hanım, ben size bir şey söyleyecektim ama yani bir teklifte bulunacaktım ama...
Yener.
Dur kız. Söyleyeyim. Heh, şimdi babam madem hapiste, bahçe boş kalmasın diyecektim. Yani arzu ederseniz onun işlerini ben yapabilirim. Yani neticede tarlada doğdum ben. Çok iyi bilirim o işleri yani. Ne bileyim hani şoförle ihtiyacınız olursa.
Ya ne saçmalıyorsun?
Dursana bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.